Gel buraya gel. Utanmıyor musun? Kaç yaşında adamsın? Mahallenin çocukları bile kaçarken zile basıyorlar. Haber veriyorlar. Benim askerdeki arkadaşa hediye gönderttim. Gitmişsiniz evde bulamadık yazısı asmışsınız. Firar sanmış komutanlar. Bir ay askerliği uzadı çocuğun. Piç. Şu yönetmeliğe de bir iletin. Gelen kargoyu ödeme öncesi bir açalım bir bakalım. Ayakkabı yerine kurutulmuş öğrenci çorabı gönderiyorlar. Telefon siparişi verdim, patates yollamışlar. İstediğim olacak dedim. Benim sipariş ettiğim ürün gelecek buraya dedim. İnat ettim. Yardımcı oldum. Patates sipariş ettim. Kereviz geldi eve. Aşkla yapıyorlar ya dolandırıcılık. Bir dakika. Şunu da Fatih Sultan Mehmet'in tablosu. Buradan sektire sektire getiriyorsun onu. Ben puzzle sevmiyorum. Ama gerçekten çok teşekkür ederim. Ödeme seçenekleriniz fazla, alternatifler falan. Ben bu sefer sikilerek ödemek istiyorum. Yok mu? Şubeye geleyim orada. Cazip kampanyalar, güzel şeyler yani. Kapıda ödeme, karşıdan ödeme iyi şeyler yani. Ben arkadan ödemek istiyorum. Arkamdan sikin beni.
Bak kardeşim, burada çok güzel bir reklam var. Diyor ki dünyayı senin beynin değiştirecek ama lütfen sen üstüne alınma. Çünkü sende beyin yok.
Beyefendi dışarıda beklersek hastam var şu anda. Hemen alacağım sizi. Yok hemen al. Beyefendi biraz empati kurun be. Hangi birinize yetişeyim? Ercan Bey sizin bir şeyiniz yok. Bak senin belanı sikerim. İkidir boşa tutturuyorsun bunu bana. Alev Hanım sizin biraz durulmanız lazım. Siz atalarımız da söylemiş. Her kuşun demiş eti yenmez. Değil mi? Kenan Bey gözle görülür bir şey yok. Yok lan ha, hani lan nerede? Hani bu ne lan? Kenan Bey şimdi sakin olalım. İç organ olabilir. Süresine kadar 7 saniye. Git çık buradan. Hepiniz üstüme geliyorsunuz. Gel. Sen de erkenciydin değil mi? Çözüm bulamıyoruz. Sana bunu kullan dedim. Takarken patlamışsın. Biz daha ne yapalım ama? O esnadayken dikkatimizi başka yere vermeliyiz. Dizi açın mesela. Star TV'yi açmayın. Orada erkenci kuş var. Bütün hastalarım müzdarip ondan. Dayıcım sen bununla artık deprem yaratamazsın. Geçti geçti. Ölçebilirsin belki. Bunu bırak. Sallanırsa bir daha erzak merzak arayın. Kaçın. Zelzele var dışarıda.
Ve en önemlisi göz korneaları ananı sikeyim. Ulan kulağıma ne yapıyorsun amına kodum?
Sayın yolcu, Eyeliner Hava Yolları. Hoş geldiniz. Yolculuğumuz birazdan başlayacaktır. Yolculuk süresince uçak ile alakalı birbirimize saçma sapalak bilgiler vermeyelim. 48A hostes arkadaşlarımızı lütfen arkadan dikizlemeyelim. Biliyorsunuz ki uçağımızda sıvı yasağı var. Business class 1A. Mil biriktirip de geldin. Ne bu sosyetik şımarık tavırlar? Bak aslan nasıl da gururla ufka bakıyor öyle. Sanki adına tepe yapmışlar yiğido. Evet, ışıklarımızı kapatalım. Sakin ve medeni bir yolculuk bizi bekliyor. 34C. Kitap okuma ışığımızı kitabımıza tutuyoruz. Yüzümüze değil. Hanzo, sahne yapmışsın kendini orada. Uçağın ışıklarını biraz açabilir miyiz? Hanımefendi doğum yapmakta 26A. Bilerek denk getiriyorsunuz değil mi? Uçakta doğum böyle havalı olur. 900 kilometre hızla gidiyoruz. Şimdi o çocuk Nereli yani? Kütüğüne ne yazacak? Yollu mu yazsınlar
Tercihlere neyi yazacağım ben ya? Tıp okusam senelik 50.000 TL. 6 senede bitirsem ev kirası, yemesi, içmesi, aidatı, elektriği, suyu, doğalgazı, yolu, yordamı, özel ihtiyaçları sil, eğlence yok. En sıkısı 750.000 TL. Ben bu okulu okurum, telefonuma kulaklık yerine steteskop takarım. Egoist diyenin dilini dikerim. 750.000 lira ne? Doktor oldum desek ben bu zararı kaç senede çıkartıyorum? İşlerim açılsın diye dua da edemem ki. Sen bypass'ı arttır. Pankreasın yolunu aç. Babamın benden önce böbreğini okutması lazım. Ben ne yapacağım ya? Ben ne yapacağım ya?
Murat, ne yapıyorsun ya? Yaptı mı tercihlerini?
Travesti oldum birader. Tercih meselesi kanka. Şu cadde işlek bana bakıyorum ya 2 saattir. Lokalden çocuklara da söyle bak ha, akşam buralardayım ben. Hakan ilk seni yazıyorum bak, o kadar geçmişimiz var ha.
Merhaba.
Merhabalar.
Öğrenciyiz galiba.
Evet.
Hangi bölüm?
Okumuyorum.
Saha kapalı ama kalalım. Billurlara geldik hadi bakalım. Fener'in haline giriyorlar da aynısı başlarına gel. Öyle bir şey yok, biz yıllardır mağduruz başkan. Renkli yayına geçildi, biz o zaman anladık Beşiktaş'ın sürekli şampiyon olmadığını. Kimin kime koyduğu belli değil başkan. O kadar tedirginiz ki bak şu anda Pascal Nouma bir şans daha versinler adama, elini şorta attığı gibi bu sefer götünü tutar.
Tabi koydun yine cebe sakalı.
Ah be Karius, sen yani mükemmel bir kalecisin. Efsanesin evet ama gözünü seveyim 2 dakika bırak karı kızı bir maça antrenmana odaklan ya. Taraftar sana bağırıyor, kale boş diyor, kale boş Karius diyor, sen hemen karı mı atsam acaba? Almanya'da doğmuşsun, yokluğun olmadığı bir yer. Ama sanki gizli Yunan karı tanrısı gibisin. Loris Karius, reis özüne dön, maç bir başlıyor. Bütün ümidimiz kale direkleri.
Baba çal, paso çal, bizi artık sal. Fikret Orman kanunları dedik, keşi ceple al.
Aa Murat Sakaoğlu. Sen buralara gelir miydin ya? Vallahi nereye gitsem aynı şeyi söylüyorlar. Ben de ne yapacağımı şaşırdım. Çıkışta bir fotoğraf çekilelim de ben seni bir paylaşayım. Senin gibilerin önünü açmak lazım. Teşekkür ederim. Benim önüm açık zaten şu an. Bir nefes uzaklaşırsanız ben gelmiyor da çünkü. Tamam, benim masaya bekliyorum o zaman seni. Bahçe tarafındayım ben. Oo Murat, sen buralara gelir miydin ya? <laughs> Kardeşim dinlenme tesislerindeyiz. Şehirler arası yolculuklarda buradan başka bir yer yok. O değil de bir şey soracağım. Sen buralara gelir miydin? Bak bu soru daha mantıklıymış, tebrik. Az önce adam sordu bunu be güzel kardeşim. Merhabalar. Merhaba. Tokuşturalım mı? Ne yapalım yani? Niye bakışıyoruz? Güzel abi. Evet, şu anda karşımızda ultra milyarder yatırımcı, borsa bilimci Mustafa Bey var. Efendim sizce Bitcoin mi, dolar mı, altın mı, titan mı? Tütün.
Bırakın oğlum diğerlerini. Bak ben 10 sene önce sigaraya yatırım yaptım. Hiç düştü mü? Sigara düşer mi lan? Böyle bir şey olabilir mi ya? Sakladım samanı, geldi zamanı yani, anlıyor musun? Para sayma makinem var benim ya. Onları da birinin sayması lazım gerek. Hüseyin, şu sağdan bir başlayın bakayım ne kadar var bizim makinem. İnanabiliyor musun ya? Bunun paketi 50 lira ya 5 sene sonra. Kapalı alanda artık sigara içildiği zaman içmeyenler dışarı çıkacak. Saygıdan. Bu kadar para vermişiz. Şu anda çevreci ayağı yapıp Avrupa Birliği'ne katılabiliriz. Çünkü bütün ülke izmarit topluyor yerden. Bir tane içiyorum, kafa yapıyorum artık. Bir meşrubat falan yok mu? Dilim da şokomel falan yok mu?
Teyze sigara 15 lira olmuş. <laughs> Aynen. Sigaraya zam gelmiş.
Vış. Şimdi?
Aynen. Yerdeki para 15 lira.
Ne bugün yarın?
Yarın.
Vış.
He. 15.
Bir öyle deme.
NASA Mars'a gidilecek ilk kolonide beni kabul etti. O günden beri yaşadığım olaylar. Alo. Ya istemiyorum, sağ olun, teşekkürler. Yani DJ'lik teklifi. Halkımız ama sağ olsunlar, çok gururlular bana karşı. Bir taraf diyor işte Mars'a gittiği zaman nasıl oruç tutacak. Diğer taraf diyor bir şey olmaz, seferi sayılır. Namazları kaçırma diyenler var da kılamam diyorum, bana bağırıyorlar. Ne yapayım, uzaydayım. Kıble aşağıda. Amuda kalksam saçma olur. Eğitim sistemi kötü evet ama biz de çok normal insanlar değil. Herkesin başarı merdivenleri kitaplardan oluşur. Benim dayım hala 40 fırın ekmek öneriyor. Tahtaya yazı yazalım diye tebeşiri ürettiler. Biz onu toz haline getirip içtik ya. Dünyaya sesimizi duyuracağız dedik. Hollywood'a kadın bir aktörümüzü yolladık. Tecavüz edip geri gönderdiler. Biz yolladığımızın arkasında durmazsak onlar yolladığımızın arkasında hiç durmaz. İnsan motive olmak ister hocam. Vallahi Sadıç, senden önce uzaya maymun çıktı. O yüzden bizde en az olan meslek ne? Astronotluk. En çok olan ne? Astrolog, yorumculuk. Bu tespit zaten anlatıyor her şeyi.